Manavgat'ta Sarılar Mahallesi başta olmak üzere jandarma sorumluluk bölgesinde motosiklet hırsızlığı olaylarının artması üzerine Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı Sarılar Jandarma Karakolu ile Manavgat JASAT ekipleri tarafından ortaklaşa çalışma başlatıldı. Jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda hırsızlık olaylarını gerçekleştiren şebekenin uyuşturucu bağlantılı olduğu belirlendi. Önce A K isimli şebeke üyesi çalıntı bir motosikletle yakalandı. Şebekenin diğer üyeleri S Y ile S S'yi yakalayan ekipler ifadeler doğrultusunda değişik adreslerde yaptıkları aramalarda beş adet çalıntı motosiklet, altı adet ototeybi ile on bir gram eroin maddesi ele geçirdi. Ele geçen motosiklet ve ototeypleri sahiplerine teslim edildi. Suç şebekesinin Manavgat ilçesinden çaldığı malzeme ve motosikletleri diğer ilçelere götürüp karşılığında uyuşturucu alıp Manavgat ilçesinde sattıkları tespit edildi. Gözaltına alınan ve Manavgat Cumhuriyet Savcılığına sevk edilen şahıslardan S Y tutuklanırken diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.